Gökyüzünden Coğrafya kanalından herkese merhabalar. Bu videoda son zamanlarda adını sıkça duymaya başladığımız Iğdır'daki gökkuşağı tepeleri hakkında kısa bilgileri paylaşacağım. Gökkuşağı tepeleri Iğdır'ın kuzeyindeki Tuzluca ilçesinde yer almaktadır. Birim jeoloji haritalarına göre Üst Miyosen döneminde yani yaklaşık 20 milyon yıl önce sığ denizel göl ortamında depolanmış olan kumtaşı, çamurtaşı, tuz, jips ve kiltaşı ardalanmalarından oluşan Tuzluca formasyonu içerisinde yer almaktadır. Tetis okyanusunun kapanmaya başlamasıyla birlikte sığlaşan deniz ortamında kum taşları, çamur taşları birikmeye başlamış ve aynı dönemlerde deniz seviyesindeki salınımlar nedeniyle bu tabakaların arasında cips ve tuz tabakaları birikmiştir. İlk oluştuklarında yatay olan bu tabakalar Arabistan plakasının kuzeye doğru hareketiyle birlikte hem kıvrımlanmış hem de yükselerek karasallaşmıştır. Karasallaşan bu kayaçlar hava ve su ile etkileşime girmesiyle oksidasyon yani paslanma olarak tanımladığımız kimyasal süreç ve bu kimyasal sürecin sonucunda alanda gördüğümüz renkler oluşmaya başlıyor. Iğdır'daki gökkuşağı tepeleri hakkında şu ana kadar kimyasal analizlere dayalı bir çalışma bulunmamaktadır. Bu yüzden alandaki renklerin oluşumlarını dünyadaki örneklerinden yola çıkarak kısaca açıklayacağım. Dünyanın farklı kesimlerindeki örneklere göre alanda baskın olarak gördüğümüz renklerin oluşumu kısaca şu şekildedir. Alanda baskın olan sarı kahverengi kırmızı tonları demirin paslanmasıyla oluşur. Demir birçok mineral içerisinde bulunmaktadır ve her bir demirli mineralin oksitlenmesi farklı bir rengin oluşmasını sağlamaktadır. Örneğin demirli bir mineral olan limonitin ve gotitin oksitlenmesi kahverenginin baskın olmasına neden olmaktadır. Tabakalar içerisinde demir sülfatın artması ise sarı rengin oluşmasını sağlar. Beyaz grinin tonları lagüner ya da sığ göl ortamında birikmiş olan tuz ve jipsleri göstermektedir. Yeşil renkler genel olarak klorite bağlı olarak oluşmaktadır. Ancak Iğdır'da yeşil tepeler büyük oranda tepeleri kaplayan ot örtüsünden kaynaklanmaktadır ve yeşil renkteki otsu tepeler alandaki renk kontrastlığının daha da artmasına neden olmaktadır. Bu birimler çok gevşek olduklarından dolayı özellikle sağanak yağmurlarla hızlı bir şekilde erozyona uğrayarak Kırgıbayır topografyasının oluşmasını sağlamıştır. Iğdır'daki bu oluşumlar aslında İran'daki sistemin bir uzantısıdır. Iğdır'daki Tuz Dağı ve Gökkuşağı Tepeleri gibi yapıları İran'da çok sık görme imkanınız bulunmaktadır. İran'daki dağlardan birisinin adı Aladağlar Dağları'dır. Yazılış olarak İran'da da Türkçe'de olduğu gibi Aladağlar olarak yazılıyor. Aladağlar kelimesi Doğu Azerbaycan bölgesinde gökkuşağı dağları ve tepeleri için kullanılan Azeri Türkçesine ait bir ifadedir.
Bu benzerlikten dolayı bazı sitelerde Türkiye'de de aynı isimle bir dağın olduğu ve bununla karıştırılmaması gerektiğini yazan açıklamalar görmeniz mümkündür. Önemli coğrafi alanlara ve konulara gökyüzünden bakacağımız başka bir videoda görüşmek dileğiyle.